Biz şurada oturuyoruz. Motorcu burada üst yolda dedi ki yangın var, yangın var dedi. Biz de ona bir şey oldu zannettik. Bizim de öyle haberimiz oldu. Burası bir otel. İnşaat içerisinde Ruslar vardı. İnşaattan ötürü çıkartmışlar bazı Rusları sandıktan. Şu alt kattan yangın çıktı. Biz Adem Murat Yücel döneminde, eski Alanya Belediye Başkanı döneminde başladı bu inşaat. Ve zabıtaya kaç kez şikayet etmemize rağmen bina olarak sürekli ve sürekli yazdık, ettik. İnşaatta ne kullanıldığı belli değil. Kolonlar zaten kafalarına göre kesiyorlar, ediyorlar. Toprak mı var, çimen mi var, kum mu var belli değil hiçbir şey. Kafalarına göre toz toprak dolduruyorlar. Alt kattan yangın çıktı zaten göreceğiniz üzere. Üst katları hala sağlam. Zar zor kurtuldular inşaattaki kişiler. Ve dün Bolu'da yangın vardı. Bugün burada, yarın nerede olacak bilmiyoruz. Hiçbir şekilde ne denetim var ne bir şey var. Twitter'da da saçma sapan asparagas haberler yapılıyor ama kimse gerçeği konuşmuyor. Hala da konuşmayacaklar. Sözü geçen insanların bir şey yapması gerekiyor ve çok ciddi yaptırımları olması gerekiyor. Asparagas haberlerin yapılmaması gerekiyor. Çünkü burada insanların canı söz konusu ve canımızın hiçbir değeri yok. Başkası için olsa, başka milletler için olsa belki bir şey yapacaklar ama bizim için hiçbir şey yapmıyorlar, Türkler için. Bunu da söylemek istiyorum. Böyle diyeceklerim. Yangın neden çıktı bilmiyoruz dediğim gibi inşaattan çıktı ama yani sebebi her şey olabilir. Çünkü denetimsiz ve sorumsuzca yapılıyor. Yapılmış olmak için ve satmak için yani. Bu kadar.